Teşekkür ediyoruz. Öncelikle bizi davet ettiğiniz için e, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hem Kanyon'a hem Outdoor ekibine teşekkür ediyoruz. E, burada olmak çok büyük keyif, e, kendimize anlatabilmek de büyük keyif. E, sürdürülebilirlik bizim için önemli bir konu. E, şimdi neden sürdürülebilir olmak istediğimizi zaten artık bu hafta bol bol anlamışızdır. O yüzden bu slaydı geçiyorum. Ee, şimdi bizim anlatmak istediğimiz şey binalar ve sürdürülebilirlik. Binalarda nasıl sürdürülebilir olabiliriz? Ee, binaların şu ana kadar e, istatistiklerde gördüğümüz üzere global enerjinin, yani mevcut binalar global enerjinin üçte birini harcayan e, enerji kullanıyor.
Kullanıyor.
Maalesef öyle. Yani e, dünyanın enerjisinin üçte birini biz e, binalarımızda kullanıyoruz ki hani bunu e, e, gelişmiş olan ülkelerde binalar olduğunu düşünürsek aslında çok az bir popülasyon çok büyük bir enerji tüketiyor diyebiliriz.
Yok.
E, binaların yapılışı da aslında doğal kaynakların, global enerjinin ve global atığın yüzde ellisini yaratıyor. Bu da çok büyük bir e, sistem aslında. Demek ki e, binalarda sürdürülebilir bir sisteme doğru geçersek biz bayağı bir e, ilerlemiş olabiliriz. Yani e, toplam enerjinin yüzde ellisinde bir tasarruf sağlarsak bayağı e, ilerlemiş oluruz. Aynı zamanda binaların atığı da çok önemli. E, kişi başına e, senede bir tona yakın bir atık çıkıyor. Yani dünyada yedi milyar insan olduğunu düşünürsek yedi milyar ton yılda bina atığı ortaya çıkıyor. Yani tabii ki biz evlerimizdeki çöpü ayrıştıralım, o başka bir konu. Bu kişisel anlamda yapmamız gereken işlerden biri. Ama aynı zamanda mimarlık, inşaat sektörüne de bu konuda çok ciddi bir iş düşüyor. Tabii ki atık ayrıştırması binalarda var ama daha sürdürülebilir yapılara doğru geçersek neler olabilir? Bilge Işık kırk yıldır annem kerpiç yapılar üzerine araştırması var. Kerpiç yapılar, neden kerpiç yapılar diye ilerlersek hocam? Neden, nereden?
Bana sıra geldi.
Evet.
Şimdi biraz kendimden bahsedeyim. Ben e, mimar olduktan sonra mimarlık içerisinde beton prefabrikasyon doktora ile başladım. Fakat bu e, mekanların, kurduğu mekanların içerisinde bazı problemler olduğunu gördükten sonra adım adım yavaş yavaş kerpiç yapılara geçtik. Onu belki kısaca şöyle izah etmek gerekir. E, nüfusun artmasıyla beraber gıda sektörü sanayileşince e, bazı e, problemler ortaya çıktı ve e, sanayi ürünü gıdanın tekrardan elden geçirilmesi gerekti. E, onun gibi yapı sektörü de e, geleneksel yapıdan e, endüstri ile üretilmiş yapıya geçtiği zaman e, kurmuş olduğu iç mekan organizasyonu e, geleneksel yapılar kadar sağlıklı olmadı. E, ben de e, çok gelişmiş olan prefabrikasyonla başladıktan sonra kerpiç yapılara döndüm ve e, aradaki farkı gördükten sonra bütün araştırmalarımı e, o tarihten kırk senedir e, bugüne kerpiç yapılar üzerine yürütüyorum. Nedir? E, doğal gıda gibi e, doğal yaşanır iç mekanlar yaratabilmek.
Evet.
Şimdi bunu söylediğimiz zaman her zaman da doğalın içinde yaşayamayız. E, mecburen endüstriyel, sanayileşmiş e, alanlarda da yaşayacağız. Ama aradaki farkı bir vurgulamak lazım.
Evet, yeşil binaların algısı, yani toplumdaki yeşil binanın algısı e, sadece isminin yeşil olmasıyla e, yetmiyor maalesef. İsmini yeşile boyadığımız zaman da yeşil ya da doğal bina olmuyor. E, bunun gerçekten tüm bileşenlerinin e, doğal olmasından biz bahsediyoruz. E, aynı zamanda yeşil binalar e, toplumda şu an saman algısı oluştu. Samanla yapılan binalar yeşil gibi oluşturuldu. Fakat samanı üretmek de büyük bir olay şu anda. Dünyada saman üretimi de çok yavaşlamış durumda. Hatta Türkiye'de artık saman yok. Biz Türkiye'yi, e, Türkiye'deki samanı ithal ediyoruz, e, yurt dışından getiriyoruz.
İthal ediyoruz.
Dolayısıyla burada samandan bir bina yapmak istediğimizde aslında pek de sürdürülebilir olmuş olmuyoruz. Yani biz sürdürülebilir bir bina derken yerel malzemeyi, yerel e, kültürü, yerel e, insanları kullanıyor olmaktan bahsediyoruz. Saman bunun içerisinde değil şu anda. E, ve kerpiç yapı dediğimiz zaman her kerpiç yapı bir hobbit evi değildir. E, bu da bir yanlış bir algı maalesef. E, zannediliyor ki kerpiçten yaptığımızda çok ilkel yapılar içerisinde oturacağız. E, böyle bir şey değil bu. E, dünyanın e, yüzde yetmişi, dünya nüfusunun neredeyse şu anda hali hazırda neredeyse yüzde yetmişi halen kerpiç yapılarda oturuyor. Tabii ki biz şu an çok teknolojik bir yapı içerisindeyiz burada ama e, Çin'den e, Amerika'ya, Güney Amerika'dan Kuzey Amerika'ya, e, Afrika'daki tüm ülkelerde kerpiç yapı halen kullanılmakta. Bunlar e, tarihten örnekler.
Ça- çağdaş olaraktan da kullanılıyor.
Evet, e, yani burada Çin yapısı var, burada Marrakeş var, e, burada Van Kalesi var.
Van, Van Kalesi var.
Orada, burada da e, Kanada'dan bir ev var. Yani çağdaş bir ev.
Çağdaş bir ev.
Hatta fotoğrafta görebilirsiniz, karlarla kaplı etrafı. Yani kerpiç illa sıcak bir ortamda yapılacak diye bir e, sonuç yok. Evet, hocam burası sizin konunuz. Şimdi böyle özetle aslında burası özet geçiyor. Bir sonraki slaytta kendisini anlatıyoruz. Doğal kerpiç yapılar içerisinde nasıl yaşıyoruz?
İlk başlarken anlattığım gibi e, doğal beslenme ne kadar önemliyse e, yaşadığımız iç mekanlarında olabildiğince doğal olması. E, doğal olmanın birçok ön şartı var ama en önemlilerinden bir tanesi e, sıcaklık ve nem ortamı, nem yüzdesi. E, sıcaklık dediğimiz zaman biz biyolojik olaraktan otuz altı derece ile yaşıyoruz ve otuz altı derecemizi basket oynuyorsak belirli bir hızda atmalıyız. Yatıp uyuyorsak daha yavaş yavaş atacağız. Bunun dışında vücudumuzdan nem muhakkak atmalıyız. Bu nemi atmak için e, çevrede yüzde kırk gibi nem oluyor olması lazım. Ve bu iç mekanlar tarafından her taraf sanayileşmiş ürünle kaplıysa içerideki nem yüzdesini dengelemek bayağı bir e, makine istiyor. <laughs> Klimalar vesaire. Halbuki kerpiç yapı kendiliğinden yüzde kırk nemi sağlamış oluyor. Kendiliğinden vücudumuzun ihtiyacı olan sıcaklığı sağlamış oluyor. Vücudumuzun ihtiyacı olan sıcaklık on sekiz derece ile yirmi dört derece arası.
Ve bu e, yapıyı inşa ettiğimiz zaman içinde yaşarken yapı kabuğu ısı geçiş katsayısına bağlı olaraktan size iç iklimi sağlamış oluyor. Dolayısıyla yani çok fazla detayına girmeden e, biz kerpiç yapı dendiği zaman iç iklimi nem ve sıcaklık olaraktan sağlamış oluyoruz. Buna da bedel ödemiyoruz. Bugünün şartlarında aslında en çok vurgulamamız gereken petrol e, giderekten artıyor fiyatlar, elektrik fiyatları artıyor. E peki neyle ısınacağız? Halbuki kerpiç bina yaptığınız zaman e, ısınma ihtiyacı bölgeye de bağlı olaraktan hemen hemen hiç kalmıyor. Biz buradaki resimlerde göreceğiz bir süre sonra. Altınoluk'ta bir bina yaptık. doksan yedi yapımı. Yapılırken ev sahibi dedi ki, bir kazan dairesi ve radyatör dizisi yapalım binamıza ki kış geldiğinde üşümeyelim diye. Bina yirmi beş sene kullanıldı. Kalorifer dairesi bir sefer kullanılmadı. Ona ihtiyaç olmadı. Niye? Yapının dış kabuğu kerpiç olaraktan size iç iklimi sağlamış oluyor.
Evet.
Şimdi bir tanesi sağlıklı yaşamaktan bahsettik. İkincisi e, inşaat teknikleri. E, geleneksel kerpiç denildiği zaman tabii tarihin içerisinde öyle cereyan ediyor.
Burada hocam, burada çevre dostu olmaktan bahsettik. Çevre dostu yani sürdürülebilirlikten bahsettiğimiz için çevre dostu neden şöyle çevre dostu?
Ha.
Ee, biz çimento katkısız kerpiç e, uyguluyoruz. Yani alçı ve kireç katkılı. Bunların hepsi doğal malzeme olduğu için yapı e, hayatının sonunda e, yıkıma girdiği zaman, biraz evvelki fotoğrafta gördük, yıkıma girdiğinde çöp çıkartmıyor. Aslında doğaya tekrar geri dönüyor. E, dolayısıyla da az enerji tüketiyor.
Sizi kutluyorum.
Bu bakımdan çevre dostu, e, geri dönüşü tekrar doğaya geri dönüyor. Bu yüzden çevre dostu. E, onun dışında da hızlı üretim, üretim şeklinde de farklı farklı
Teknikler.
teknikler.
Evet, şimdi ondan bahsedelim. Bir defa geleneksel olduğu zaman e, toprak, saman, su, e, insanlar e, samanı e, bir tür e, Lifli olmak gibi anlıyorlar. Halbuki samanın öz suyu toprakla karıştığında e, yapı yağmurla karşılaşınca artık e, deforme olmuyor, sağlam olmuş oluyor. Suya karşı dirençli oluyor. Ne söyledik? E, toprak, saman, su, harç karıştırıyoruz. Samanın öz suyu harç suyuna karışmış oluyor ve biz şekil verdiğimiz zaman, blok ürettiğimiz zaman artık toprağın tanecikleri samanın öz suyundan birbirine bağlanmış oluyor. Tarih boyu bunu kullanmışlar. Fakat bu üretim adımları çok vakit alıcı. Yani e, havuz içerisinde ezmek vakit alıyor. Bekletmek gerekiyor. En azından sekiz saat, yirmi dört saat ki samanın suyu e, harç suyuna geçsin diye. Sonra şekil vermek. Şekil verdiğinde kurutma süresi. Kuruttuktan sonra e, harman yerinden kaldırıp kenara koymak. Hep işçilik ve vakit istiyor. Ve tabii bir harman iki bin blok ise yirmi bin blok yapacaksanız tekrarlı olaraktan uyguluyorsunuz. Şimdi burada saman katkısı demiştik ki e, toprağa stabilizasyon, yani yağmur karşısında korumuş oluyor. Onun yerine Teknik Üniversitenin malzeme hocası Ruhi Kafesçioğlu'nun bir reçetesi var. Kendisini rahmetle anıyoruz. E, alçı kireç toprağa katıldığı zaman suyla beraber onu öyle bir bağlayıcılık sağlamış oluyor ki artık yağmurdan e, etkilenmemiş oluyor. Kardan, yağmurdan, soğuk havadan.
Hı hı.
E, dolayısıyla işin hızı son derecede artmış oluyor.
Evet.
Herhangi bir şekilde alçı kura, kullananlar bilmiş olurlar.
Hı.
Alçı su gördüğü zaman dört dakikada priz yapıyor. Şimdi bu inşaatımızın süreci içerisinde toprak, alçı, kireç karıştırıyoruz suyla beraber. dört dakika bize yetmez. Kireç karıştırıyoruz içerisine, yirmi dakikaya erteliyoruz priz yapmayı ve bu süre içerisinde toprak, alçı, kireç, su karıştırdığımızda hemen kalıp içerisine, burada görüyoruz, kalıplar beton kalıpları, kalıp içerisine yerleştiriyoruz, tokmaklıyoruz ve artık kullanılır vaziyette.
Evet, ya
Hemen kalıp alabiliyorsunuz.
yani kalıbı çıkarttığınız andan itibaren aslında bina oluşmuş oluyor.
Yani burada olduğu gibi kullanılır vaziyette.
Ee, bu tarz bir e,
Tabii onu şey etmeye çalıştım, şu kulağımı.
bu tarz bir üretim sistemi aslında e, başka hiçbir yapı şeklinde yok. Yani gayet hızlı, çünkü betonda bir e, sonuçta bir priz sistemi bekleyeceksiniz.
Ha, tamam.
Diğer e, sistemlerde, yani diğer yapı sistemlerinde hep bir e, bekleme süresi var. Halbuki e, kerpiç yapıda çok hızlı bir şekilde ve endüstriyel malzemeler kullanarak e, üretim yapma şansımız var. Hızlıca geçersek, şimdi bu, bir de deprem dayanıklılığından bahsedelim.
Şimdi efendim, e, deprem dayanıklılığı e, tarih içerisinde bütün yapılarda, bilmiyorum ha burada var, e, bütün yapılarda kullanılmış ve tarihi yapılar e, aslında e, depremde harap olmuyor. Onlar e, doksan dokuz depreminde hepsi ayaktaydı. E, yeni yapılmış olan binalar. E, demek ki e, bilgiyi geliştirmek ve uygulamayı geliştirmek gerekiyor.
Zarar gördü. Evet.
Tarihi yapılara baktığımız zaman taş tuğla, taş tuğla, bu ne demek mühendislik için? E, mukavemeti, e, birisinin mukavemeti yüksek, öbürkü e, beyaz taşa göre, kireç taşına göre tuğla daha esnek. Dolayısıyla deprem dediğimizde nedir? E, binanın bir kendi yükü vardır. Deprem olduğunda, zemin sallandığında bina sallanmak ister.
Burada görebiliriz.
Sallandığı zaman eğer ki bina esnekse hiçbir harabiyet yok.
Evet.
Bina esnemiyor ise kırılıyor demektir. Yığma yapı, duvarı böylesine düşündüğümüzde yandan vurdum, deprem oldu. Bu köşegen kırıldığında, ki şuradaki resimde görüyoruz, köşegen kırık, köşegen kırık olduğu zaman çöküyor. Halbuki evvelki e, resimde gördüğümüz gibi tarihi bina taş tuğla taş tuğla yandan enerji geldiği zaman kaç tane katman var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi katmana bölünürse yandan gelen kuvvet, diyelim ki hepsi sönmüş oluyor.
O kadar azalmış oluyor. Kuvvet azalmış. Sön, yani söndürme ve kaydırma zemini yaratıldığı zaman aslında yığma yapıda da e, bu söndürme işlemini yapmak mümkün.
Oluyor.
E, ve e, geliştirdiğimiz yöntemlerde gördüğümüz kadarıyla evet, biz hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
Beş dakikamız kalmış. Peki, o zaman bir e, sağlık için çok yararlı olduğunu öğrendik. İkincisi, deprem güvenliği çözülüyor. Tarih içinde çözüldüğü gibi aynı sistemi bugün uyguluyoruz. E, bir diğeri de e, demiştik ki inşaat teknikleri.
Ve
Aslında mühendisler için e, Kum, çakıl, çimento, agrega ve bağlayıcı.
Evet.
Bizde de toprak, agrega, bağlayıcı olaraktan alçı kireç.
Evet.
Sonuç olaraktan inşaatın bütün makinalarını kullanıyoruz.
Kullanıp, hocam şimdi birkaç tane de yeni örnek gösterelim, sonra da soru cevaplara geçelim.
Tamam.
E, dolayısıyla bu e, Marmaris'te e, B K M'nin e, ürettiği bir e, film platosu yine aynı sistemle yaratıldı.
Film platosu, evet.
E, İshaklıköy'ün Saklıköy bu e, geleneksel, evet geleneksel yapıyla yapılmıştı ama çok güzel bir örnek, o yüzden göstermek istedik.
Cengiz, Cengiz Bektaş'ın Organize İşler filminde burasını kullandılar.
Evet, e, burada da Göbekli Tepe'nin ziyaretçi merkezi, e, Doğuş Yapı'nın yaptığı yine e, güzel bir çalışmaydı.
Göbekli Tepe'nin ziyaretçi merkezi.
Evet, burada da aynı yöntem kullanılmıştı. Altınoluk'ta bahsettiğimiz ev, e,
iki yüz seksen metrekare ev, demin bahsettiğim e, kazan dairesi ve radyatörlerinin olduğu ve yirmi beş senedir hiçbirinin kullanılmadığı, çünkü dış kabuğu iç iklimi sağlamış oluyor.
ısıtma sistemi, evet. Evet. Ve en son şunu söylemek istiyoruz, yani kerpiç yapı biraz evvel de söylediğimiz gibi bir hobbit yapısına benzemek zorunda değil, gayet modern e, evler yapmak mümkün. E, Amerika'da bunun birçok örneğini, e, Avustralya'da, Kanada'da, Fransa'da bunun birçok örneğini görüyoruz.
Kanada'da, Avrupa'da, Fransa'da
İnşallah Türkiye'de de örnekleri arttırmak istiyoruz. E, annemin e, her sene e, yürütmüş olduğu Uluslararası Kerpiç Kongresi de akademik bir kongredir.
kongre online olaraktan katılabilirler.
Evet, online olarak izlenebilir. Ee, bu ay sonu yapılacak ve teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Yosicim gel. Çok teşekkür ederiz. Yani çok güzel bilgiler. Aslında bu tam sürdürülebilirlik konusuna birebir uyan bir konu Bilge Hocam.
Katkısı olan bir konu.
Ben sizi daha önce de dinledim ve hayran kalmıştım zaten hani bu yapılara ve bu çalışmalarınıza. Şimdi benim bir arazim var diyelim ve ben oraya bir ev yapmak istiyorum. Şu anda inşaat fiyatları da çok yüksek. Yani kerpiçten bir ev yaptırmaya kalkmak maliyetsel olarak bana çok daha mı büyük bir yük? Çünkü artık basite dönmek biraz zorlaştı. Bütün arkadaşlarımın kafasında hep böyle sorular. Ya kerpiçten yaptırsak keşke ama çok özel olduğu için daha mı pahalıdır? Taş yapsak daha mı pahalıdır diye.
Şimdi taş yapsanız muhakkak çok pahalı.
Nedir? Korkulacak bir şey mi bu? <laughs>
En pahalısı.
Taş yapsanız. E, bugün için koşturaraktan biriket yapıyorlar.
Evet.
Evet.
Biriket, evi yaptım, duvarı yaptım, bitti gibi oluyor. Biriket dediğiniz dış duvarlar dörder santim, içi boş.
Evet.
Ee, buradan kurmuş olduğunuz yapı güneşte kalmış otomobil gibi. İklim kırk derece ise içerisi altmış derece.
altmış derece.
Dolayısıyla yaşamak mümkün değil. Zaten o türlü binaların tepesine, damına çıkıyorlar, orada uyuyorlar. Bilmiyorum hiç bilginiz var mı?
E, ve düşüyorlar maalesef.
Maalesef.
Yani kışın ısıtmaya çalışıyoruz, yazın soğutmaya çalışıyoruz.
Çok kötü oluyor. Soğutmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunlar için bir sürü enerji, bir sürü para harcıyoruz.
Evet. Şimdi eğer ki e, sizin bir e, kırsalda araziniz varsa, arazinin toprağını kullanıyorsanız, e, akrabalar konu komşu e, kalıbın içerisine harcı karıştırıp topraklıyorsanız size maliyeti bir tek alçıyla kireç. Onun dışında bir şey yok. Ama bir e, turistik tesis kuruyorsanız o zaman makinalar kullanacaksınız çabuk olsun diye.
Hı hı.
Makinaların kiralaması, belki inşaat firmasının zaten de makinaları vardır filan.
Evet.
Evet. Yani şu, burada şunu hatırlatalım. Kerpiçi yapmak, belki binayı yapmak çok e, maliyet açısından bize bir kazanç getirmeyebilir. Ama daha sonrasında, evet,
Geri dönüş.
Operasyonel maliyet.
operasyonel maliyeti elektrik anlamında, klimatizasyon anlamında ısıtmak, soğutmak o kadar kolay olacak ki daha sonrasında bize olan maliyeti esas önemli.
Esasında
Ve doğaya olan maliyeti çok az olacak.
Doğaya olan maliyeti.
Evet.
esasında kerpiç evi yaparken büyük resme bakabilmeyi becermek lazım anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Tabii, tabii. Daha sonraki yılları, yani yirmi yıl, otuz yıl içerisinde biz neredeyiz, ne kadar çıktı para cebimizden ona bakacağız. Yani hemen kısa vadedeki o bir senelik paraya bakmayacağız. Belki e, maliyet olarak aynı maliyet çıkacak, daha fazla çıkmayacak, daha fazla değil. E, kesinlikle değil.
Kesinlikle değil daha fazla.
Ama e, yıllar içerisindeki enerji tüketimi tasarrufu üzerinden kazancımız yüksek.
Evet. Yani genelde binalara hep maddi olarak bakıyoruz, cebimden ne kadar çıkacak diye, hani artık günümüz ekonomik şartlarından dolayı, ama her şeyden önce sağlığımıza çok ciddi bir yatırım yapıyoruz. Yani o nefes alan binalarda, o neme, rutubete daha az maruz kalarak aslında kendi kişisel ömrümüzü de
Tabii ki.
Şimdi efendim enerjinin maliyeti o kadar patladı ki,
uzatıyoruz bir yandan. Hah, doğru. Doğru söylüyorsun.
Evet, enerji pahalı bir şey oldu artık maalesef
Doğru
Evet.
ki.
söylüyorsunuz.
e, o kadar fiyatlandı ki.
Aslında biz e, fark etmiyorduk. Enerji gerçekten pahalı. Çünkü doğaya olan maliyeti çok yüksek enerjinin.
Tabii.
Enerji üretmek zor bir iş aslında ve bu kadar insanı enerjiye kavuşturmak da zor. O yüzden biz kerpiç gibi
Enerji kullanımını azaltmak da temiz enerji kazandırmak kadar kıymetli bir
Önemli.
önemli.
şey.
Peki çok teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Bir
Biz teşekkür
Çok
ayağa alayım
ediyoruz.
güzel
Biz
sizi lütfen.
bilgiler.
teşekkür ederiz.
Bir alkış alabilir miyiz?
Teşekkürler.
Tamam, sağ olun, sağ olun.
Şöyle efendim ortaya doğru alayım.
Çok teşekkür ederiz.
Bir fotoğraf alalım efendim beraber lütfen.
Tabii, tabii.